Hep benim.
Gizemli.
Aa, gizemli çıktı abi.
Hadi gizemli. Gizemli bas mı geliyor? Bas mı geliyor? Bas bas.
Bakalım.
<laughs> Bas.
Aferin, bu da bas çıkardı şimdi.
Yeah.
Aferin. Sen, lan. Adam çıldırdı.
Bas.
Bir dakika.
Arkadaşlar bas çıkardım. Ah.
Oğlum sende var da bizde yok mu lan?
Yok lan.
Bu ne?
Bas.
Aferin. Sende var da bizde yok mu lan? Evet.
Arkadaşlar bas çıkardım. Siz harbi şanslısınız.
Evet, bu da bas.
Geçen de sütü çıkardım, şimdi bas çıktı.
He. Bu çocuktan bal damlıyor.
Tabi efendim.
Neyse başlayalım. Başlayalım.
Pişirelim. Pişirelim.
Yok.
Pişirelim.
Colette. Yok yok, Piper. Piper'la bakalım ne yapacağım.
Arkadaşlar hala 3 aboneyiz.
Ha, abone olun lütfen.
Hadi ya. Bir abone daha.
Dostum, eğer bu videoya abone olursan sana Mr. Beast oldum bir anda.
4 abone olalım. Hatta bu videoyu atacağım.
Kutlama yapacağız. La internet.
Söz eve bas kuracağım, bas.
Aferin.
Hoparlörle bas kuracağım.
Bastıra bastıra.
Aha, yemin ediyorum bak, bas kuracağım.
Ya internet şimdi mi çekmez ya?
Basın benim be. Bas bas.
Üf.
Pu. Bak bak bazla öldüm şimdi. Öleceğim ben.
Benim internet gitti. Benim internet gitti.
Ben de öldüm. Niye?
Ölünce geliyor internet.
Ah be.
Bir dakika.
Bazım üzgün.
Az bir dakika.
Mbappe üzgün.
Bir dakika.
Mbappe de.
Küçük bir sorun çıktı. Bu adam Frank aldı. Sen ne var da bizde yok mu ha? Neyse. Ben de o zaman El Primo alayım.
El Primo.
Bir de yarasa kostümlü.
El Primo.
Evet. El Primo ultiyi açacak.
Bir saniye bir saniye.
Ne oldu?
Ah canım, köşede öyle yatıyor. Çık bakalım.
<laughs> Arkadaşlar gene şair oldu. Şairimiz geldi. Bir şeyden de oyna tamam. Oyna. La oyna. Bunu
İstanbul geceleri bir başka oluyor.
senin işin. La yardım et. Bir şey yapamıyorum, koru bari beni.
Lan gitar git.
Tamam öldü. Bana niye ult çekiyorsun?
Anam.
Aferin. Ya internet şimdi hiç zamanı değil ya. Görüyorsunuz arkadaşlar, internetim yok.
Arda
La ben oraya mı gittim?
uçan.
Güvercin olsun.
Lan gel.
Geldim. İşte geldim dostum.
Sen ne? Sen ne yapıyorsun lan?
Yaralarına yar olsun.
Çok kötü kullandım. Çok kötü öldüm.
Haydi lan kuru. Artistik tas.
Senin ben.
Dırı dırı dırı.
Ya şu gitarı bırak ya.
Koysana. Ana.
Lan.
Yeter lan yeter. Al.
Ersin üzgün. Kafama mı koyuyorsun? Neyse. Videoya kötü başladık ya. Bu defa ayıcık alacağım. Ne oluyor, ölüyor mu? Çocuk ölüyor. Hadi lan. Ben bir de pandayım ha. Panda.
Nida.
Bak şimdi ben panda olacağım. Neslim tükeniyor yani. Neslim tükeniyor. Beni kimse öldüremez. Ben herkesi tokatlayacağım. Zekaya bak zekaya. Zeka fışkırıyor. Oğlum senin ne var da bizde yok mu ha? Ben de Brock sahilde. Hadi. Hazır.
Dur bekle.
Tamam.
Dörtleri açtım, bekliyorum.
Hadi. Tamam. Adam uzaylı oldu.
Eren ben bu koltukları rahat edemiyorum. <gasps>
İyi, bununla ya, rahat et. Adam nasıl koyak var. Evet.
Ben uçuyorum.
Sen sulardan da gidebilirsin ha.
Gidebiliyor mu?
He.
Üstünden.
Aynı Angelo gibi.
Ana ne oldu? Sen gel hadi, sen de gel. Ha. Bak bak gördün mü? <laughs>
Ben yüzerdim de hiç uğraşamam ya.
Tamam.
Yüzerdim de hiç uğraşamam.
Tamam öyleymiş.
Aa, bunlar benim. Bunlar benim. Eve götüreceğim. Ah. Ben burada hayatımı düşünüyorum. Biraz yardıma gelsen diyorum. Neredesin?
Sen gel. <laughs>
Ben
Ben de burada can çekişiyorum.
burada hayatta kalmaya çalışıyorum. Hayır, beni koru. <laughs>
Ha, benim minik adamlar gidiyor. Minikler öldü.
Minik yardımcın.
Öl lan.
Uy. Gel Taram gel.
Ben şuraya atayım, siz saklanın.
Tara gel hadi, seni tarak yapacağım. Tarak yapacağım seni.
Haydi lan sen benim yavrularımı. <laughs>
Ana yüreği işte.
Ha, Eren canı 2 vur. Tamam öldü o.
<clears throat> Aferin.
Ben öldürdüm. <laughs> Aha neredesin gel.
Kap. Panda git.
Aha öldürdüm. Gel lan buraya.
Arzu panda mı öldürsün onu? Panda mı öldürsün? Pandalara saygı.
Dırırı.
4 kişi.
Tekrar oynayalım ya.
Sen nasıl 6 kişi öldürdün?
Tekrar oynayalım. Tekrar oynayalım tekrar.
Oo. Tam bir dakika. Oy oy görevlere bak.
Bak bak benim tipe bak. <laughs> Tipe bak.
Bak senin boyun bu kadarcık. Ama dertlerin bu kadarcık. Hı. Evet. 2 saat bunları bekleyeceğiz ya.
Boyumdan çok derdim var.
Bak şimdi bir şey diyeceğim. Bu oyun hiçbir şekilde başlamaz dedim, başladı. Evet. Bak hep bana şey oluyor. Bir tane oyunu kazanıyorum. Sonra tekrar oynuyorum. Kaybediyorum.
Magusa limanı.
Öyle bir şey oluyor. Hadi bakalım cana gelen başa gelsin. Ayıcık var. Ana benim ayıcığım değil mi la o? Ayıcığım kaçmış. Neyse. Lafenk git. Enayi. Ben burada çok tatlı duruyorum. Senin yanına gitmeye çalışıyorum. Help me. Help me. İngilizce biliyor mu? Help me. Yardım. Konstantinopol. O ne lan? Şurada biri var. %100. Yok. Ben usta ve pro olduğumu söyledim mi?
Şimdi benim sudan geçtiğimi görenler var ya, diyor ki hile yapıyor. <gasps>
Adam hile açtı.
Bak şimdi bak.
Her yerde gaz var ya.
Eren bak. Bak bak. Yavrularım. Yavrularım zıplayacak. Ben zıpla zıpla.
Saldır saldır.
<laughs> Saldırı.
Yavrularını öldürüyorlar.
Hayırdır lan sen? <laughs> Puh.
Yavrularını öldürdü.
Hayırdır oğlum? Gel lan buraya. Aa öleceğim.
Geldim dostum.
Geldim işte dostum yüzüm gülsün.
Sana hayırdır la? Of of yükleri kes.
Beni bekle öyle. Oğlum alsana yükleri. Ha alma alma, bekle beni bekle.
<laughs> Ne oldu la? Pamuk şeker gibi kaldı yanımda. Pamuk şeker gibi kaldı.
Ben doğamadım. Zaten minnam.
<laughs> Tekrar.
Son son evet tekrar son.
Oğlum çok iyi. Nita, Eve 3 ikilisi.
Nita.
Mükemmel bir ikili. Mükemmel ikili. Dedikleri bu olsa gerek değil mi? Arkadaşlar 2 dakika sonra görüşürüz. İlk saniye geçmeden de oldu. <laughs> Benim şanssızım. Senin şu kostüm var mı?
Var.
Rico'nun. Göster lan.
Bunda değil ama.
Çıkar telefonunu göster.
Diğer hesapta.
He. Nereye gidiyorsun? Burada yükler var.
Al gel.
Leon.
Spike.
Leon'la Nita kardeş ya. Bana dalmazdır.
Leon, Spike bir de sen de çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Aha gel lan.
Oy oy yükleri kes.
Oğlum Leon bizi dalıyor lan.
Yükleri kes. Anam.
Leon'u öldürdüm lan.
Oğlum birazcık yardım et. Ben burada hayatta kalıyorum.
Oğlum ben de burada adam öldürüyorum. <laughs>
Ben burada kral öldürüyorum.
Sen orada, ben burada, başını neden orada?
Bir şey diyeceğim. Oyuna başladık, 9 yük oldum.
10, 11 hatta.
10 oldu. 11.
12.
<laughs> Bir şey diyeceğim. İkimiz yaldırıyoruz.
Ne ha ha ha. O bak ben suyun üstündeyim. Hadi gel hadi.
Duvardan geç de duvardan geç. <laughs>
Sen geç lan. <gasps>
Tamam geçerim bir dakika. Ama hiç uğraşamam.
Tamam öyleymiş. Bir el primo alayım da göreceğim.
Sen oradan git, ben buradan.
Tamam ben sudan gideceğim.
Herkes burada, herkes burada.
Geliyorum. Gidiyorum gündüz gece gün.
Sen gelmeye gerek kalmadı.
<laughs> Tam geliyordum.
<laughs> Sen 5 kişi.
Ya.
Evet, görevleri kes.
Görevleri kes görevleri.
Sen görevleri kes benim.
Sen de benim enderi kes.
Aha. O Ender. Sen açsana. Açmaz olaydın.
Sen dokunmasaydın olurdu. Aha.
<laughs> O 22.
Destansı. Aha. <laughs> Destansıdan çıktı kostüm şemsiye Frank.
Lan. Aferin. Bana da Ender çıkıyor ya.
Ha ha ha. Aha geldi, bir geldi.
Aferin.
Ana gelmedi. 120 921'de kaldı.
Ben de açamıyorum ya. Nane açamıyorum.
Bir elmasım yok ya.
Adam fakir fakir.
Ah bir elmas olsun.
Her like buna bir elmas. Her like buna bir elmas.
O zaman sıfır elmas gelir.
Her like bana bir altın. Bu çocuğa.
Ay lan bana.
Niye? Kanal benim.
Ben...
Neyse.
Senin altının var da yükseltmiyorsun hiç. Niye yükseltmiyorsun lan?
Bana ne yapayım? Bilmem. Canım istiyor.
Ağrılan öter insan. Ben görev
Ben de görevlere bakıyorum zaten.
Canım gördüm. Onu tut.
Ben bu defa Spike alıyorum.
Spike mı?
He.
Benim yok.
Benim var.
Bak bilgisayarına vurun.
Sakura Spike alabiliyor muyum bir dakika? Alamıyorum. Fakiriz.
Ya alabiliyorsun ya.
Elmasla mı alayım?
Evet.
Fakiriz acı. Bunu alabiliyor muyum?
Ben geçen de elmasını neye harcadıydım ki?
Alamıyorum. Niye?
Neye? Kime harcadım ben elmasını?
Hadi başla başla.
Bir şey harcadım ama.
Zaman azalıyor.
Numara ne yazmadın mı sen oraya?
Ne? Yok. Neyse. Bundan sonra denerim. 2 dakika bekleyin be. Bir saniye olmadı. 3 kişiydi 10 kişi oldu. Bu şans.
Aa, iki tane eve var.
Ha. Kim arıyor seni?
Bilmem. Numara arıyor.
Bir şey diyeceğim. Hadi hangimiz Spike'ız? Hadi hangimiz? Buldu ya.
Hadi sudan geç. <laughs> Hani Spike'tın lan, sen sudan geçsene.
Ben kaktüsüm.
Aa, orada eve var. Ben eveyi öldüreceğim.
Su emerim.
Ben eveyi öldüreceğim.
Ben su emerim.
Ben kardeşimi öldüreceğim.
Cahil. Cahil. Allah. Sen şöyle. Dik.
Eren öleceğim he.
Neredesin?
Kör müsün?
Geldim dostum.
Senin gibi dostum ben. <laughs> Ha, burada Mac var. Öldüm bak, gördün mü? Senin dostluğun nasıl? <laughs>
Ben kaktüsüm. Ben normal bir kaktüsüm.
Bak arkandan Frank geliyor. Senin kaktüslüğün.
Lan şey yapamadım.
Ha, ben gelmek istiyordum. Ana.
Lan lan.
3 oldu.
<laughs>
Ana benim camım kırıldı, düştüm.
Aferin.
Üstümde çocuğum gidiyor. Gördün mü?
Spike elleri açmış dua ediyor.
Allahu Ekber. Semallahu limen hamid.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bence eğlenceli video oldu mu?
Oldu.
Bence de. Hacı Nita'yla Eve üçlü ikilisi. Hatta videonun başlığını bunu yapabilirim. Yapayım mı?
Ne?
Nita'yla Eve ikilisi.
Ya.
Neyse arkadaşlar görüş. Ha bu arada ben kulüp kurarsam kulübüme katılır mısınız? Yorumlara yazın. Kulüp kuralım. Aferin. Bunun da kulübü var. Görüşürüz, bay bay.